İstanbul'da Şirinevler yaya üst geçidi yoğunluk nedeniyle akşam saatlerinde kilitlendi, vatandaş isyan etti. Ancak onlardan biri vardı ki isyanını bakın nasıl dile getirdi.
Sesimi duyur hele, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile. Ah, ah.
İlk defa böyle bir şey oldu ya.
Kilitlenen üst geçit için olay yerine polis ekipleri gönderildi. Üst geçitte oluşan kalabalık nedeniyle bir kadın bayılırken kadının yardımına bir hemşire yetişti. Saat 18'de başlayan yaya trafiği 20'de son buldu.